Merhaba arkadaşlar, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın yanına oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz elmalı sütlü tatlı tarifim var. Oldukça yapımı kolay ve basit olan bu tatlıyı sizler de mutlaka denemelisiniz. 10 dakika içerisinde hazırlanan bu tatlı efsane oluyor. İlk olarak 4 tane orta boy elmamı rendeliyorum. Elmaları pişirmiyoruz, sadece rendeliyoruz. Ama isterseniz pişirebilirsiniz ama hiç gerek yok. Size bu şekilde rendeleyerek elmalarınızı hazırlayın. Üzerine ben burçak bisküvi kullanıyorum. Ama siz isterseniz petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Ama burçak daha çok yakıştırıyorum tatlıya ben. Ben ilk olarak 1,5 paket bisküvi ilave ediyorum. Sonra diğer yarısını ilave edeceğiz. Ben 4 elmaya 2 paket burçak bisküvi kullandım bu arada. Bir yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağı ve yarım çay bardağı da fındık içi ilave ediyorum. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ve 1 çay kaşığı toz tarçın. Elimizle bisküvileri kırarak iyice yoğuralım. Başka türlü karıştıramazsınız bu tatlıyı. Mutlaka elinizle bu şekilde ezerek karıştırmanız gerekiyor. Ben 2 paket bisküvi kullanmıştım ama elmaların büyüklüğüne göre 2 veya 3 de olabilir. Onun için siz kontrollü bisküvi ilave edin. Ama ben toplamda 2 tane paket kullandım burçak bisküvi. Muhallebisini hazırlayana kadar buzdolabına dinlendirelim. Muhallebisi için 3 su bardağı süt kullanıyoruz. Ardından yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı un ve aynı miktarda 1,5 yemek kaşığı nişasta. İyice karıştıralım. Un ve nişasta topak kalmasın, erisin. Karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyorum muhallebisini. Burada da orta ateşte devamlı karıştırarak muhallebimizi hazırlıyoruz. Kıvama gelmeye başladı. Ocağımızın altını kapatalım. Ardından bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir pakette vanilya ilave ediyorum. İyice karıştıralım ve muhallebimizi ılıtalım. Daha çabuk ılıması ve soğuması için ben başka kabın içerisine aldım ve karıştırmaya devam ediyorum. Mutlaka bu işlemi yapın. Soğuk olması gerekiyor. Bu şekilde hemen soğur. Dinlenen elmalı tatlımı isterseniz elinizle yuvarlayarak veya benim gibi bu şekilde dondurma kaşığıyla, isterseniz servis tabağına veya bu şekilde bir borcam alabilirsiniz. Bu şekilde sunumu çok şık oluyor. Ama siz isterseniz aynı bu şekilde porsiyon olarak da kuplara veya farklı bir kabın içerisine, kaselere koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben dondurma kaşığıyla şekil veriyorum ve bu şekilde çıkıyor. İsterseniz bunu daha küçük parçalar haline de top haline getirip servis yapabilirsiniz. Son topumu da ilave ediyorum. Benim kullandığım borcama bir tane top sığmadı. Onu da ben farklı bir şekilde değerlendirdim. Tam geliyor görmüş olduğunuz gibi tarif.
Soğuyan muhallebiyi de iyice tekrar karıştırıyorum ki kabuk tutmasın. Siz de mutlaka iyice karıştırın. Kabuklanma olmasın. Daha sonra bir kepçe yardımıyla elmalı tatlının üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi döküyoruz. Aynı dondurma görünümünde harika bir tatlı oluyor. Fırın kullanmadan evdeki malzemelerle yapımı çok basit bir tatlı oluyor. Başta belirtmiş olduğum gibi isterseniz burçak yerine klasik petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Fındık yerine ceviz de kullanabilirsiniz veya hiçbir şekilde kuru yemiş de kullanmayabilirsiniz. Tamamını döküyoruz. Zaten tam yetiyor bu tarifte muhallebi. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara emoji koymayı ve belirtmeyi unutmayın. Şimdiden değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kıvamını görüyorsunuz muhallebinde. Tamamını döktüğümü bu şekilde hafif sallıyorum ki her tarafına gelsin, kapatsın. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz sade bırakabilirsiniz veya benim gibi fındık ve antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı veya tarçın da yakışıyor üzerine. Tarçını serpiştirebilirsiniz. Bu tatlı harika oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Şimdi eğer zamanınız varsa buzdolabında yarım saat ila 1 saat arasında tatlınızı dinlendirin. Daha lezzetli ve kıvamlı bir muhallebi oluyor. İçerisinde nişasta olduğu için hemen donuyor zaten. Bu şekilde dilimleyerek isterseniz bir dilim veya iki dilim servis yapabilirsiniz. Harika oluyor. Sizler de mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Yorumlarınızı bekliyorum eğer denerseniz. Harika bir tatlı. Bu tatlıyı yapmak 10 dakika bile almadı. Oldukça basit yapımı. Harika gözüküyor. İsterseniz arzuya göre üzerine tekrar çikolata sosuyla da servis yapabilirsiniz. Tamamen isteğe ve arzuya bağlıdır. Size içerisini yakından göstermek istiyorum. İçi muhteşem oldu. İçi de bu şekilde. Harika gözüküyor. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz Mutfağa Dair kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.